Bu bölümde Kur'an-ı Kerim'deki sayılar konusunu ele almaya başlayacağız. Ama bir defada tümünü ele almak zor olacağından üç ayrı bölüm halinde değerlendireceğiz. Bu bölüme özel olarak da bir dokuz arası sayıları Kur'an-ı Kerim'den görmeye çalışacağız. Zaten birden dokuza kadar olan rakamlar diğer rakamların da esası. Kur'an-ı Kerim'de bunların her biriyle alakalı, müzekkeriyle, müennesiyle alakalı e, görüntüler görmek ve e, bunun tezahürlerini görmek mümkün. Sayılar vahid, isnan, selase, erba'a, hamse, sitte, seb'a, semaniye, tis'a. Birden dokuza kadar rakamlar bunlar. Ve bunlar Kur'an ayetlerinde karşımıza sıkça çıkmakta. Nasıl ki gündelik hayatta rakamlar sıkça kullanılır, sayılar sıkça kullanılır. Kur'an'da da sıkça kullanıldığını görmekteyiz. Mesela Kul huvallahu ehad. De ki o Allah ehaddir. Ehad bir. Ve yine bir anlamında ve ilahukum ilahun vahid. İlahınız bir tek ilahtır. Vahid bir. Mesela kalemun vahid diyeceğiz. Bir kalem demek. E, kalemun vahidun. E, bir kalem. Ama şeceratun vahide bir ağaç. Şeceratun müennes. Buna göre de vahide geliyor. Hazreti Musa e, Mısır'dan e, Firavun ve idaresinden bir nevi firar ediyor, kaçıyor ve Medyen'e geliyor. Kader orada karşısına yaşlı bir zat ve iki kızını çıkarıyor. O yaşlı zat Hazreti Musa'ya diyor ki benim yanımda kal, benim hayvanlarıma bak, ben bu arada iki kızımdan birini sana vereyim. Kur'an biz, bunu bize şöyle anlatıyor. Gale, o yaşlı zat dedi ki Musa'ya, İnni uridu, ben istiyorum, en ünkihake, seni nikahlandırmak, evlendirmek istiyorum. İhdebneteyye, iki kızımdan biriyle. Burada ihde e, bint kelimesi müennes olduğundan dolayı e, ehad kelimesinin müennesi ihde geliyor. Ehad bir, ihde bunun müennes şekli. İki kızımdan biriyle nikahlamak istiyorum. Hateyni, şu iki kızımdan biriyle. Ala en te'curani, Femaniye hicac. Yani sekiz yıl bana çalışmana mukabil şu iki kızımdan biriyle evlendirmek istiyorum. Burada femaniye sekiz ileride tekrar gelecek ama burada da farklı bir rakamı yine görmekteyiz. İhde müennes olarak ehad kelimesinin müennesi. Femaniye o da sekiz anlamında. Yasin suresinde e, Ashab-ı Kariye denilen e, işte bir belde ahalisinin taşkınlıkları nazara veriliyor ve bunların tek bir sayha ile kuvvetli bir sesle helak edildiği anlatılıyor. Bunu anlatan ayette şöyle geçmekte. İn kânet illa sayhaten vahideten. Sadece bir tek sayha onlara, onların helakine yetti. Burada sayhaten, sayha kuvvetli ses demek. E, bunun sıfatı olarak bir anlamında vahideten geldi. Sayha müennes olduğundan dolayı e, onun sıfatı da müennes olarak geldi. Sayhaten vahideten. Ama e, diyelim ki racül olsaydı racülen vahiden olacaktı. Veya kalem olsaydı kalemen vahiden o şekilde olacaktı. Buradan iki rakamına geçiyoruz. Allahu Teala şahitlikle ilgili ayetlerden birinde e, vasiyetle ilgili aynı zamanda şöyle bildiriyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, şehadetu beynikum izâ hadara ahadakumul mevtu hinel vasiyeti. Sizden birine ölüm emareleri geldiğinde vasiyet sırasında aranızdaki şahitliğin hükmü şudur. İthnâni, iki kişi, zeva adlin, adalet sahibi, minküm, içinizden. İçinizden, kendi içinizden iki adil şahit tutmaktır. Burada ithnâni, iki anlamında, zeva adil, adalet sahibi. İthnâni iki. Mesela e, kalem, e, kalemâni ithnâni, iki kalem gibi bu şekilde kullanılabilir. E, ve başka bir ayette Allah yeryüzünde her şeyden çift bitirdiğini, meydana, e, meydana getirdiğini anlatıyor ve şöyle bildiriyor. Allah ve min kulli semerati, bütün semerelerden, mahsullerden ceale fiha, yeryüzünde meydana getirdi. Zevceyni, çift, ithneyni, çift çift. E, yani ithneyn iki anlamında ama mef'ul durumunda olduğundan ithnani değil ithneyni şeklinde geldi. İthnani, ithneyni. Yani tesniyelerde iki irab türü vardı. Burada mef'ul mansup olduğundan ithnani değil de ithneyni geldi.
Aynı kökten gelen methne, ikişerli anlamında. Fatır suresinin birinci ayetinde bunu görmekteyiz. Cailil melaiketi rusulen, o Allah melekleri kılar. Elçiler kılar. Rusul elçiler anlamında. Rasul kelimesinin çoğulu. Ulu ecnihatin kanatlı, methne iki ikişerli ve thülâse üçerli ve ruba'a dörderli. Yani Allah melekleri ikişer, üçer, dörder kanatlı elçiler kılandır, kılmaktadır. Ayet bunu ifade ediyor. Burada isne kökünden methne, methne haline gelince kalıp olarak bu ikişer anlamına geliyor. Mesela selase üç demek ama e, sülâs e, üçerli, erba'a dört, ruba dörderli. E, Arapçadaki kullanım bu şekilde. Buradan üç kelimesine geçebiliriz. Ve e, hac, hacda malum e, kurban kesiliyor. Ama kurban bulamama durumunda ne olacak? Ayet bunu şöyle ifade etmekte. Femen lem yecid, sizden her kim kesecek bir kurban bulamazsa e, ne yapması gerekir? Fesiyamu, e, oruç tutması gerekir. Sıyam oruç. Selâfete eyyam, üç gün. Fil haccı, hac günlerinde üç gün oruç tutacak. Ve seb'atin, ve yedi günde izâ racatum, döndüğünüzde. Yani üç gün hac günlerinde, döndüğünüzde de yedi gün olmak üzere e, oruç tutacak. Tilke aşaratun kamile, ki bu tam on gün eder. Yani <laughs> ayrıca bize toplama da öğretmiş oluyor Kur'an-ı Kerim. Çünkü Kur'an'ın ilk muhatapları bu gibi konularda bilmeyen kimselerdi. En azından bir kısmı. Ve bir de bir yanlış önlemeyi, yanlış anlamayı önlüyor burada. O da nedir? Ya hacda üç gün ya da dönünce yedi gün. Böyle de anlayabilir bazıları. Bunun böyle olmadığını, toplam on gün olduğunu tilke aşaratün kamile diye ifade ediyor. Burada üç tane rakam görmekteyiz. Selâse üç, seb'a yedi, aşara on. Ve tilke aşaratün kamile, bu tam on gün eder. Kamile ifadesi aşaranın sıfatı. Geçtiğimiz derslerde sıfat konusunu görmüştük. Sıfat mevsufuna e, dört konuda tabi idi. Burada da bu tabiiyeti görmekteyiz. Aşaratün müennes, kamiletün de müennes. Hareke olarak uyuyor, müzekker müenneslikte uyuyor.
Başka bir ayet boşanmış kadınlarla alakalı. Vel mutallagat, talak boşamak anlamında. Mutallaga boşanmış kadın. Mutallagat boşanmış kadınlar. Yetarabbasne beklerler. Tarabbasa fiil olarak tarabbasa bekledi. Yetarabbasu bekler. Yetarabbasne onlar beklerler. İşte yansurne gibi. Yani fiil çekimindeki, muzari çekimdeki yerine bu şekilde yetiş, yerleştirebiliriz. Yetarabbasne beklerler. Bi enfusihinne kendi hallerinde, yani evlenmeksizin. Felâfete guru üç ay hali. Boşanmış kadınlar kendi hallerinde evlenmeksizin üç ay hali beklerler. Bu nesebin sahihliği açısından, yani çocuğu var mı yok mu bunun bilinmesi açısından üç ay beklemeleri gerekiyor. Yine üç ile alakalı başka bir ayet. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, liyestezinkum, izin istesin. İstezene izin istedi. Yestezinu izin ister. Liyestezin izin istesin. İşte Nasara yansurudan liyensur yardım etsin. Aynen onun gibi. Küm sizden. Ellezine meleket eymanukum, ellerinizin altında bulunanlar, evinizde hizmet eden kimseler gibi günümüz şartlarında anlaşılabilir. Vellezine lem yebluğul hulme, ve sizden minküm, sizden henüz buluğ çağına ermemiş olanlar, yani çocuk yaşta olanlar izin istesinler. Selâse merratin, üç kez. Yani evinizdesiniz. Evinizde çalışanlar olabilir temizlik için falan. E bunlar rastgele yatak odasına girmemeli. Şu üç vakitte, sabah vakti, öğle vakti, akşam vakti izin istesinler. Bir de çocuklar, evin çocukları rastgele oraya girmemeli. E, işte belli zamanlarda e, üç vakit olarak bu ifade ediliyor. Selâse merrat, üç kere, üç kere izin istesinler. Üç kere derken üç ayrı zamanda o vakitlerde izin istesinler. Ama geri kalan vakitlerde e, normal hayat devam etmektedir. Orada izin gerekmiyor. Kur'an-ı Kerim bize bu şekilde adab dersi de veriyor. Yine üçle alakalı bazı ayetler. Peygamberimizin gece hayatını mesela anlatıyor Allahu Teala. İnne rabbeke ya'lemu, senin Rabbin biliyor ki enneke tegumu, sen kıyam halindesin. Gece kıyamı deniyor buna. Kıyamul leyl.
Edna min sülüseyil leyle, gecenin üçte ikisine yakın kısmını ibadetle geçirmektesin. Ve nısfahu ve yarısını ve sülüsehu üçte birine. Demek duruma göre, güne göre Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gecenin üçte ikisine yakın kısmını, bazen yarısını, bazen üçte birini ibadetle geçiriyor. Burada sülüseyil leyl, gecenin üçte ikisi. Sülüs üçte bir demek. Sülüs üçte bir. Sülüsey olduğu zaman e, üçte iki yapıyor. İki sülüs anlamında. Nısf yarısı demek. Sülüs üçte bir demek. Mesela sülüs yerine rubu denildiğinde dörtte bir. Ee, bu şekilde diğerlerinde de bunu e, uygulayabiliriz. Mirasla alakalı bir ayette فَاِنْ لَمْ يَكُنْ لَهُ وَلَدٌ, ölen kişinin çocuğu yoksa ve verithehu ebevahu, anne babası ona varis olursa feli ümmihi sülüs, ölenin annesi için sülüs vardır. Sülüs o da üçte bir. Mirasın üçte biri o zaman anneye verilir. Yani bir kişi öldü, mirasçısı yok, annesi babası var. İşte anneye üçte bir veriliyor. Buradan dörde geçiyoruz. Hazreti İbrahim, Ya Rabbi erini keyfe tuhyil mevta diyor. Ölüleri nasıl diriltirsin bana göster. Allahu Teala da e, inanmadın mı diyor. E, Ya Rabbi elbette inandım. E, kalbimin mutmain olması için istiyorum diyor. Ve Allahu Teala öyleyse diyor, dört tane kuşlardan dört tanesini al. Gale, Allah dedi ki fe huz. Fe evveliyle alakalı. Öyleyse diyebiliriz buna mealde. Huz al. Erbaaten dört tane. Erbaa dört. E, minat tayr kuşlardan. Öyleyse kuşlardan dört tane al. Erbaa mesela Rabia. Altta Rabia gelecek. Rabia dördüncü demek. İşte Mısır'da Rabia meydanı e, ve e, işaret olarak da Türkiye'de de hayli e, meşhur oldu şu şekilde Rabia. E, Erbaa dörtten geliyor. Rabia dördüncü. E, oradan gelen bir kelime. Ashab-ı Kehf'le alakalı ayette geçiyor bu. İşte Ashab-ı Kehf'in sayıları acaba kaç? Seyegulune diyecekler ki, S gelecek zamana götürüyor. Seyegulune diyecekler. Selâsetun, onlar üç kişidir. Rabiuhum, dördüncüleri, kelbuhum, köpekleridir. Kelp köpek anlamında. Dördüncüleri köpekleridir diyecekler.
Burada Rabi dördüncü anlamında. Rabi işte thalis üçüncü anlamında. Diyelim hamis beşinci anlamında. Diğer kelimeleri de bu kalıba sokarak bir sıralama yapmak mümkün. Ve beş kelimesi Allahu Teala işte insanların fısıltı halinde konuştuklarını da bilir. Kendi aralarında kulis faaliyeti yaparken ne konuştuklarını da bilir. Bunu anlatan bir ayet. مَا يَكُونُ مِنْ نَجْوَى ثَلَاثَةٍ, üç kişi gizlice konuşmaz ki illa huve rabi'uhum, Allah onların dördüncüsü olmasın. Ve la hamse, beş kişi gizlice konuşmaz ki illa huve sadisuhum, Allah onların altıncısı olmasın. Yani muhteva şöyle: üç kişi kendi aralarında kulis yaparken Allah onların dördüncüsüdür. Onların ne konuştuğunu bilir. Beş kişi bir araya gelip e, fiskos yaptıklarında Allah onların konuşmalarını da bilir. Allah onların altıncısıdır. Burada mesela Rabi dördüncü, Sadis altıncı, öte yandan Thelâthe üç, Hamse beş, hayli rakamlar geçiyor. Hamse beş anlamında. Hamise beşinci demek. Ve beşinci ile alakalı zina suçlamasına maruz kalmış olan bir kadın, kocası tarafından böyle bir ithamla mahkemelik olmuşlarsa, önce kocasının yalancılardan olduğunu yeminle söylüyor. Yemin ederim ki kocam yalancıdır, ben böyle bir şey yapmadım diyor. Beşincisinde de şunu demesi isteniyor. Vel hamise, beşincisinde şöyle demesi gerekir. Enne gadaballahi aleyha, Allah'ın gadabı kendisinin üzerine olsun. İnkâne minas sadıkîn, eğer kocası doğru söyleyenlerden ise. Yani bir nevi e, kendine böyle e, Allah'ın gadabının inmesini istiyor. Yani kocam bana iftira atıyor. Eğer doğru söylüyorsa Allah'ın gadabı benim üzerime olsun diyor. Burada hamise, beşinci. Tabi bu yere, yerine göre hamis olur. Yerine göre hamise olur. Müzekker müennes meselesi. Burada da beşte bir humus. E, humus e, ganimetlerle alakalı ayette geçiyor. Mesela Enfal suresinde hani Bedir Savaşı'ndan ganimet de elde edilmiş. Bu ganimetlerin taksimiyle alakalı. Zaten sure Yes'elûneke anil enfal diye başlar. Ganimetlerden sana sorarlar. Ve alemu, bilin, ennemâ ganimtum min şeyin, ganimet olarak ne elde etmişseniz, fenne lillahi humusahu, beşte biri Allah'ın.
Tabi beşte bir Allah'ın derken Allah yolundaki İslami hizmetlerin, yoksa Allah'a ya Rabbi bu da senin payın denilecek değil. Velir Resul, peygamberin, velizil gurbe, kurbiyet yakınlık sahibi olanların, bunların uzun açıklamaları var. Vel yetame, yetimlere ait, vel mesakine, miskinlere, ve ibnes sebil, yolculara. Yani ganimetten elde edilen İslam hizmetleri için ayrılıyor. Ee, öte yandan e, peygamber hakkı peygambere veriliyor, peygamber dağıtıyor. Sonra e, zil gurbe, e, uzun açıklamaları var. Yetimlere, miskinlere, yolculara ganimetten pay ayrılıyor. Beşte bir bu şekilde ayrılıyor. Beşte dördü de e, savaşa katılmış olanlara dağıtılıyor. İnne rabbekum Allah. Rabbiniz Allah'tır. İnne rabbekum, sizin Rabbiniz Allahu Allah'tır. Ellezî, o Allah, halakas semavati vel arda, gökleri ve yeri yarattı. Fi sittete eyyamin, altı günde yarattı. Toparlarsak şöyle, e, Rabbiniz gökleri ve yeri altı günde yaratan Allah'tır. Burada sittete eyyam, yani halakallahu sema, halakas semavati vel arda fi sittete eyyam. Allah gökleri ve yeri altı günde yarattı. Yani sitte kelimesini bu ayet hatırımıza gelirse altı gün, işte sittete eyyam, buradan kodlayabiliriz. Hatırımızda kalabilir. Bir de altıncı. Mesela Ashab-ı Kehf hakkında yine bir kısımda şöyle diyecekler. Ve yegulûne hamse, onlar beş kişidir Ashab-ı Kehf. Sadisuhum kelbuhum, altıncıları köpekleridir. Böyle diyenler de çıkacak. Buradan yedi kelimesine geçiyoruz. Ee, yedi kelimesi seva semavat, yedi sema burada geçer mesela. Fesevvahunne, Allah onları tanzim etti. Seb'a semavat, yedi sema olarak, yani Allah yukarı alemi yedi sema olarak tanzim etti. Seb'a semavat, yedi sema. Yedi kelimesi Hazreti Yusuf zamanındaki Mısır hükümdarının rüyasında da e, geçer. Galel meliku, hükümdar dedi ki, inni era, ben görüyorum, rüyamda görüyorum. Seb'a bakaratin, yedi tane e, inek, simenin, e, semiz inek. Simen semiz. Yedi semiz ineği görüyorum. Ye'kuluhunne seb'un icaf, e, yedi cılız bunları yiyor.
Ve seba sümbülatin hudrin, böyle yedi tane yeşil başak var. Ve uhara yabisat, bir o kadarı da kuru. Bunları görmekteyim diyor. Bakın burada kırmızı olarak üç defa e, seb'a kelimesinin geçtiğini görüyoruz. Seb'a yedi anlamında. Ve bu e, duruma göre seb'atün oluyor veya seb'un oluyor. E, gramer yönü ayrıca gramer kitaplarından istifadeyle incelenebilir. Mesela alttaki ayette seb'atu geçiyor. Lehe cehennem için vardır. Seb'atu ebvab, yedi kapı vardır. Lehu seb'atu ebvab, yani cehennemin yedi kapısı vardır. Buradan femaniyeye geçiyoruz. Femaniye sekiz demek. Ad kavminin helakini anlatıyor Allahu Teala. Ad kavmi bir rüzgarla helak edilmiş. Sahharaha aleyhim, Allah e, o rüzgarı musallat etti. E, aleyhim onların üzerine, Ad kavmine. Seb'a leyalin yedi gece ve semaniyete eyyam ve sekiz gün. Yedi gece sekiz gün e, rüzgarı musallat etti. Husumen e, kesintisiz ard arda musallat etti. Yani yedi gün, e, daha doğrusu yedi gece sekiz gün şeklinde e, böyle bir e, semavi afetle o kavim helak edildi. Burada seb'a leyalin, seb'ayı görmekteyiz. Semaniyete eyyam ve e, semaniyete eyyam, işte sekiz gün bu şekilde görmekteyiz. Gramer olarak kısaca şu, onu da e, bir defa da anlamak zor olabilir ama ifade etmiş olayım. Yani niye seb'a leyalin? Leyletün, yani leyalin kelimesinin müfredi leyletündür. Leyletün olunca onunla alakalı rakam e, leyletün müennestir. Onunla ilgili rakam müzekker olarak geliyor. Onun tersi. Yani müfredinin e, zıttı olarak gelecek. Müfredi eğer e, burada olduğu gibi müennesse müzekker olarak gelecek. Bundan dolayı seb'a oldu. Seb'a. Yani sonunda T yok. Ama e, semaniyete eyyam, bakın burada rakam müennes olarak gelmiş. Neden? Eyyam kelimesinin müfredi yevm. Yevm kelimesi müzekker. Bununla alakalı rakam e, müennes olarak geliyor. Yani üç dokuz arası rakamlarda bu böyledir. E, biraz incelik istiyor. E, onu e, gramer kitaplarından istifadeyle daha ayrıntılı görmek mümkündür.
Ve Allahu Teala e, koyun, keçi, sığır, deve bunları bize e, nimet olarak vermiş. Bunu şöyle bildiriyor. Ve enzele lekum minel en'ami, Allah en'amdan sizin için indirdi. Yani ikram olarak verdi, gönderdi. Semaniyete ezvaç, sekiz tane. Ezvaç aslında çift demek ama erkekli dişili verdiği için çift deniliyor. Yoksa adet olarak sekiz. Koyun, keçi, sığır, deve, erkekli dişili toplamda sekiz yapar. Ve üstteki anlattığım kuralı buraya uyguladığımızda niye semaniyete müennes gelmiş? Ezvaç kelimesinin müfredi zevç. Zevç e, müzekkerdir. Müzekker olduğundan dolayı bununla ilgili rakam müennes olarak geliyor. Ve dokuz rakamını mesela Hazreti Musa'ya verilen ayetler, mucizelerde görmekteyiz. Allah bunu şöyle bildiriyor. وَلَقَدْ آتَيْنَا Musa, andolsun Musa'ya verdik. Tis'a ayatin, dokuz ayet e, mucize verdik. Beyinatin, apaçık. Andolsun Musa'ya apaçık dokuz ayet mucizeler verdik. Yine aynı kuralı buraya uygulayacak olursak tis'a ayatin, tis'atun değil de tis'a müzekker geldi. Neden? Ayat kelimesinin müfredi aye, ayetün müennestir. Bundan dolayı bununla ilgili rakam müzekker olarak gelmiştir. Evet, birden dokuza kadar rakamlar ana hatlarıyla bunlar. Kur'an-ı Kerim'de her biriyle alakalı örnekleri e, bulmak mümkün. E, zaten örneklerini verdik. Ancak rakamların müzekker müennesliği e, biraz daha özel çalışma gerektirebilir. Gramer kitaplarından istifadeyle daha ayrıntılarını oralarda görmek mümkündür.